Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir V fren bisikletin fren ayarlarının nasıl yapıldığını size anlatacağım. Püf noktalarını size vereceğim. Umarım sizlere yardımcı olabilirim. Öncelikle iki tane kolumuz vardır. V frenlerin iki tane kolu vardır. Şuralarda iki tane alyan girişleri var. Bu kolların buraya bağlantı noktası. Yani bunlarla bizim kesinlikle hiçbir işimiz, hiç kesinlikle hiçbir işimiz olmayacak. Şimdi öncelikle frene bastığımız zaman frende bir boşluk var. Fren yeterince güçlü değil. Yani bu bizim e, kesinlikle tatmin etmez. O yüzden öncelik olarak ilk yapacağımız en basit işlem şöyle bir beş alyanla, eğer çoklu alyanınız varsa o da iş görür. Şuradan gördüğünüz gibi buraya soktuğumuz zaman frenimizi çok az birazcık böyle bir ittiriyoruz. Gördüğünüz gibi şuradan şöyle bir ittiriyoruz. Sonra bir kontrol ediyoruz buradan. Bakıyoruz. Frenimiz eskisinden daha güzel. Eskisinden daha iyi. Bakıyoruz. En ufak bir ses çıkmıyor. Şimdi ama bu tabii ki bizi tatmin etmiyor. Bu fren bizi tatmin etmiyor. Biz daha güçlü bir fren istiyoruz. Ondan sonra biraz daha diyoruz. Biraz daha sıkıyoruz. Ondan sonra bakıyoruz. Frenimiz olabileceği en iyi kalitede şu anda frenimiz var. Ama bakıyoruz. Bir sürtünme var. Ve freni yavaşlatıyor. Tekeri yavaşlatıyor. Gördüğünüz üzere şu an teker yavaşlıyor. Burada yapacağımız işlem ise şu, her bisiklette olduğu gibi tabi e, her bisikletin markasına, modeline göre şeyi değişir. E, bazılarının alyan girişi oluyor. İki buçuk alyan olur bazıları. Bazıları yani genelde çoğunlukla iki alyan olur. Veya yıldız tornavida ucu olur. Gördüğünüz gibi burada yıldız tornavida ucu vardır. Yıldız tornavida ucunu bu vidayı bu vidayı ne kadar çok sıkarsak bu alttan bunu kastırıp fren kolunu şöyle geriye doğru çeker. Şu şekilde geriye doğru çeker. Şimdi bakıyorum bir sürtme var. Evet. Ama bakıyorum sürtme ne taraftan var? Bu taraftan var. Eğer sürtme bu taraftan olsaydı buraya sıkacaktım. Bu vida, bu alttaki vida ne kadar sıkılırsa o kadar çok geriye doğru kasılır. Şimdi bakıyorum ben. Freni önce bir sıkıyorum. Eski haline geri geliyorum. Bakıyorum. Sürtme bu taraftan var. E şimdi ne yapıyorum? Tornavidamla şöyle gördüğünüz gibi tornavidamı alıyorum. Şöyle burayı şöyle ama elimle ayarını kendim veriyorum. Şöyle çektiriyorum. Bu ince ayardır. Fren ayarının, V frenin ince ayarıdır. Bu şekilde birazcık kastırıp bir kontrol ediyorum şimdi. Önce frene basıp bakıyorum. Ondan sonra bakıyorum. Çok az bir ses var. Gördüğünüz gibi şu anda eskisi kadar e, sürtmüyor. Biraz daha ayarını kontrol ediyorum.
Tekrardan sıkıyorum. Tekrar bakıyorum. Baktım, ee, baktım ses geçmiyor. Ne yapıyorum? Gene beş aylarımızı alıyoruz. Şuradan gördüğünüz gibi şuradan bu papuçun vidasıdır. Papucun ayarını kontrol ediyorum. Çünkü bazen papuç yamuk olabiliyor, kayıyor, e, yer değiştirebiliyor. O yüzden de sürtme olabiliyor. Bunlar basit işlemler. Ama çoğu kişinin bilmediği püf nokta olarak bilinen ise bu ufak vidadır. Bu vidayı ne kadar çok kendinize doğru çekip sıkarsanız fren kolunu o kadar çok kastırır, o kadar çok fren kolu hareket eder. Eğer bir fren kolunuz hiçbir zaman hareket etmiyorsa bu kolu sıkarak size yardımcı olabilir. Şimdi bakıyorum. Burada da biraz dengesizlik var. Şöyle tatlı bir sıkıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde frenle ilgili hiçbir problem kalmadı. Şu anda gördüğünüz gibi hiçbir sürtme dahi yok. Ve şu an fren kolum oldukça iyi. Sonuna kadar e, sıkabiliyorum. Yani şu anda bir frenin olabileceği en güçlü kıvamda bir frendir. Fren ayarı ve fren ayarı aslında baktığınız zaman çok kolaydır. Yapılması gerçekten çok kolaydır. Fakat burada yapılması gereken tek işlem aslında beş ayarını elinize alıyorsunuz. Bu vidayı birazcık kastırıyorsunuz. Vidayı gevşetip şöyle kendinize kastırdığınız zaman bu zaten fren sıkılmış oluyor. Fren otomatikmen sıkılır ve fren aslında güzel olur. Ama e, ne gibi problemlerle karşılaşabiliriz bu durumda? Dediğim gibi papuç janta sürtebilir. E, sürttüğü zaman giderken hızınızı yavaşlatır. Papucun ömrünü hızlıca bitirir. Ve bu yüzden de size aksi takdirde bir problem yaşamazsınız. E, burayı ayarladığınız sürece. Yani aslında yapacağınız üç nokta var. İlk olarak burası. Burayı bir ayarlayın. Ondan sonra baktınız bir sürtme var. Hiç zorlanmayın. Direkt şunları hafiften böyle bir gevşetirsiniz. Bir bakarsınız yamukluk var mı? Siz nizam bir şekilde koyarsınız, sıkarsınız. Bu tarafı da aynı şekilde yaparsınız. Ondan sonra baktınız hala var. Fren koluna bakıyor, basıyorsunuz. Bastığınız zaman kol oynamıyorsa, bir tarafta kol oynuyorsa, baktınız tek taraflı kol oynuyor. O zaman ne yaparsınız? Diğer tarafı bu şekilde birazcık kastırırsınız. Ondan sonra çift kol oynamaya başlar. Gördüğünüz gibi kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama şu anda çift kolda benim çift kolumda aktif olarak çalışıyor. Hiçbir problem, hiçbir sıkıntı yok. Şu an gördüğünüz gibi benim frenim saat gibi çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Bu şekilde ee, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer ki